Hiç kimse zalim büyükannemin cenazesinde metiye okumayı kabul etmedi, bu yüzden gönüllü oldum ve onun hakkında güzel bir uydurma hikaye anlattım. Tören sonrasında avukatı gülümseyerek yanıma yaklaştı. "Tebrikler," dedi. "Büyükannenin son testini geçtin. Hikayeye girmeden önce şunu yapalım. Yaşınızı yorumlara yazın ve her gün daha fazla harika hikaye için abone olmayı unutmayın. Şimdi o garip cenaze salonuna geri dönelim. Irmak cenaze salonunun ön sırasında oturuyordum. Ailemin koltuklarında okul müdürünün odasına çağrılmış çocuklar gibi kıvranışlarını izliyordum. Hepimiz aynı nedenle oradaydık. Büyükannem Fatma Kaya'yı gömmek için. Ama hiçbiri orada olmak istemiyordu ve kesinlikle üzgünmüş gibi davranmak istemiyorlardı. Fatma Kaya seksen dört yaşında ölmüştü ve dürüst olmak gerekirse ailenin çoğu rahatlamıştı. O, her açıdan zor bir kadındı. Sadece zor değil, zalimdi. Hatırladığım kadarıyla servetini ve keskin dilini silah gibi kullanıyordu, onu hayal kırıklığına uğratmaya cesaret eden herkesi ezerdi ki bu neredeyse herkes demekti. Ben yirmi sekiz yaşındayım, bir lise Türkçe öğretmeniyim ve her zaman unutulmuş torun olarak bilinirdim. Kuzenlerim büyükanne Fatma'nın dikkatini ve onayını, daha da önemlisi parasını çekmek için yarışırken ben mesafemi korumuştum. Aile dramasının üstünde olduğumdan değil, Fatma Kaya'ya yaklaşmanın incinmek anlamına geldiğini erken öğrenmiştim. O, en zayıf noktanızı bulup kırılana kadar bastırma yeteneğine sahipti. Kuzenim Deniz, ergenliğinde kilosuyla mücadele ederken hala yemekten bahsedildiğinde irkiliyor çünkü onun yaptığı yorumlar yüzünden. Kuzenim Selin, sanatçı olma hayalini Fatma'nın bir bütün Ramazan yemeğinde yaratıcı tiplerin neden hep fakir ve mutsuz kaldığını açıklamasıyla bırakmıştı. Ama Fatma hakkında şu var, sadece rastgele zalim değildi, stratejik zalimdi. Mirasını havuç gibi sallardı, hatırı sayılır servetinin onu en çok memnun edene gideceğini açıkça belirtirdi. Bu, aile toplantılarını gladyatör arenalarına çevirmişti. Kardeşler ve kuzenler onun beğenisini kazanmak için yarışırdı. Ben bu oyundan yıllar önce çıkmıştım. Herkes onun onayı için performans sergilerken ben sadece ziyaret ederdim. Sık değil, belki birkaç ayda bir ama Çınar Sokak'taki devasa evine uğrar, resmi oturma odasında oturur ve ailesi, komşuları, dünyanın hali hakkında şikayetlerini dinlerdim. Fikirlerine karşı çıkmaktan korkmazdım, dinlerdim ve konuşurdum. Bir keresinde bana benden bir şey istemeyen tek kişi sensin demişti ve bunun iltifat mı yoksa suçlama mı olduğundan emin değildim. Şimdi o gitmişti ve hepimiz bu steril cenaze salonunda toplanmıştık, sevgiyle gönderilmemiş çiçeklerle çevrili tabuta bakıyorduk.
Cenaze müdürü, gergin bir adam olan Bay Polat, yirmi dakikadır birinin metiye okumayı kabul etmesi için uğraşıyordu. Bayan Kaya hakkında bazı anılar paylaşmak isteyen biri var mı diye soruyordu. Sesi her tekrarda daha umutsuzlaşıyordu. Sessizlik kulakları sağır ediyordu. Amcam Recep, Fatma'nın en büyük oğlu, ayakkabılarını yoğun bir konsantrasyonla inceliyordu. Teyzem Meral telefonunu kontrol ediyordu. Kuzenlerim birden çiçek düzenlemelerine hayran kalmışlardı. Kimse? Bay Polat tekrar denedi. Favori bir anı, size öğrettiği bir ders, daha fazla sessizlik. Salondaki küçük cemaatte çoğunlukla yaşlı komşular ve camiinden birkaç kişi aralarında fısıldaşmaya başlamıştı. Bu utanç verici hale geliyordu. Çok güçlü bir kadındı. Amcam Recep sonunda zayıfça teklif etti. Güçlü iradeli, teyzem Meral düzeltti ve bu bile cömertçe geliyordu. Bay Polat odada artan panikle etrafına baktı. otuz yıllık cenaze yönetme kariyerinde muhtemelen hiç kimse ölen hakkında güzel bir şey söylemek istemediği bir durumla karşılaşmamıştı. İşte o zaman ayağa kalktım. Ben yaparım, dedim. Odadaki her kafa bana dönmüştü. Amcam Recep'in kaşları şaşkınlıkla kalkmıştı. Kuzenim Deniz endişeli görünüyordu, sanki çöküş geçiriyormuşum gibi. Mehmet, teyzem Meral fısıldadı, yapmak zorunda değilsin. Sorun yok dedim, kürsüye doğru yürüyerek, birinin bir şey söylemesi lazım. Kürsünün arkasında dururken Fatma Kaya'yı gömmek için gelen küçük kalabalığa bakıyordum ve ne diyeceğimi hiç bilmiyordum. Gerçeği söyleyemezdim. Acımasız, manipülatif bir kadın olduğu ve çoğumuzun hayatını perişan ettiği. Ama sessiz de duramazdım. Bu yüzden hayatımda hiç yapmadığım bir şeyi yaptım. Tamamen Çedi ve Jöedui inançla yalan söyledim. Büyükannem Fatma Kaya, sevginin birçok formda geldiğini öğreten bir kadındı. Kuzenim Selin'in gözlerinin şaşkınlıkla büyüdüğünü gördüm. Fatma'dan sevgi. Küçükken, pazar öğleden sonraları beni mutfağına davet ederdi. Ünlü elmalı böreğini yapmayı öğretirdi. Tarif kitabına yazmadığı gizli malzemeli olanı. Bu tamamen yanlıştı. Fatma benim yanımda hiç yemek yapmamıştı ve mutfağı hizmetçinin alanı olarak gördüğünden emindim. Büyük buhran sırasındaki çocukluğu hakkında hikayeler anlatırdı. Ailelerinin daha azı olan komşularına nasıl yardım bulduklarını. Bu da yanlıştı. Fatma zengin büyümüştü ve kimseye yardım etmekle ilgilenmemişti. Gerçek gücün odadaki en yüksek ses olmak olmadığını öğretti, dedim doğrudan amcam Recep'e bakarak ki o annesinin eleştirilerini bastırmak için yıllarını harcamıştı. Her şey dağıldığında başkalarının güvenebileceği kişi olmak hakkında. Bunu doğaçlama yapıyordum ama garip bir şey oluyordu. Konuşurken cemaatteki insanların baş salladığını görebiliyordum.
Bazı yaşlı komşular gözlerini siliyordu. Hatta kendi aile üyelerim bu uydurma Fatma Kaya versiyonundan etkilenmiş görünüyordu. İnsanlarda kendilerinin göremediği potansiyeli görme yeteneği vardı. Sizi zorlardı evet ama sadece kendinizin mümkün sandığınızdan daha fazlasına yetenekli olduğunuza inandığı için. Bu belki de en büyük yalandı. Fatma'nın zorlaması her zaman teşvikten ziyade duygusal savaş gibi gelirdi. Onunla son konuşmamı hatırlıyorum. Hayattaki en önemli şeyin biriktirdiğin değil, verdiğin olduğunu söylemişti. Nezaketin tek önemli para birimi olduğunu ve en zengin insanların başkalarını değerli hissettirenler olduğunu. Fatma Kaya'ya, parayı ve sevgiyi ejderha gibi koruyan bir kadına bu sözleri atfetmenin ironisi bende kaybolmamıştı. Ama cemaatteki yüzlere baktığımda sözlerimin etkisi olduğunu görebiliyordum. Büyükannem her zaman anlaşılması kolay biri değildi, dedim ve bu nihayet doğruydu. Yüksek standartları vardı ve aptallara tahammülü yoktu. Ama o sert dış görünüşün altında ailesini ve topluluğunu derinden önemseyen bir kadın vardı. Durdum, en iyi elbisesiyle yatan tabuta bakarak muhtemelen mezarında benim çizdiğim aziz portresiyle dönüyordur. Bana bazen en zor sevilen insanların sevgiye en çok ihtiyaç duyanlar olduğunu öğretti diye bitirdim ve gerçek karakterin bize yardım edebilecekleri nasıl tedavi ettiğimizde değil, edemeyenleri nasıl tedavi ettiğimizde ortaya çıktığını. Kürsüden indim ve gerçeküstü gelen bir alkış tufanına. İnsanlar Fatma Kaya hakkında bir metiye için gerçekten alkışlıyordu. Teyzem Meral ağlıyordu. Kuzenim Deniz onaylayarak baş sallıyordu. Hatta cenaze müdürü rahatlamış görünüyordu. Koltuğuma dönerken suçluluk ve memnuniyet karışımı hissettim. Dişlerim arasından yalan söylemiştim. Ama Fatma'ya hayatta nadiren gösterdiği bir onuru ölümde vermiştim. Onu yas tutulabilir bir versiyonunu yaratmıştım, hatta o versiyon hiç var olmasa bile. Cenaze töreninin geri kalanı bulanık geçti. Fatma'nın muhtemelen hiç mırıldanmadığı ilahileri söyledik, nadiren uyguladığı merhamet ve affetme dualarını dinledik ve tabutunun muhtemelen odada orada olmak için para alan tek kişiler olan taşıyıcılar tarafından taşınmasını izledik. Mezar başında Fatma Kaya'nın toprağa indirilişini izlerken garip bir kapanış hissi duydum. Ona veda etmekten üzgün olduğumdan değil, ona hiç vermediği bir şeyi vermeyi başardığım için şüphenin yararını. Defin sonrasında insanlar dağılmaya başlarken pahalı bir takım elbise giymiş bir adam yanıma yaklaştı. Muhtemelen altmışlarında, gümüş saçlı ve herhangi bir odada en önemli kişi olmaya alışkın bir kendine güven taşıyordu. "Bay Kaya," dedi elini uzatarak.
Ben Hasan Polat, büyükannenizin avukatıyım. Ah, dedim, elini sıkarak. Tanıştığımıza memnun oldum. Güzel bir metiyeydi, dedi ve ifadesinde okuyamadığım bir şey vardı. Çok yaratıcı. Utançla kızardım. Teşekkürler. Sadece birinin onun hakkında güzel bir şey söylemesi gerektiğini düşündüm. Gerçekten de Bay Polat dedi, gülümsemesi genişleyerek. Aslında özel konuşmayı umuyordum. Büyükannenizin mal varlığıyla ilgili bazı konuları sizinle tartışmam lazım. Benimle mi? Kafam karışmıştı. Sanırım amcam Recep'le konuşmak istersiniz. O yönetici. Aslında Bay Polat dedi, özellikle sizinle konuşmak istiyorum. Yarın sabah ofisime gelebilir misiniz diyelim on. Kabul ettim ama Fatma'nın avukatının benimle ne isteyebileceğini hayal edemiyordum. Bildiğim kadarıyla vasiyetinde adım geçmiyordu. Hiç favorisi olmamıştım, dikkatini çekmek için yarışmamıştım, mal varlığından bir şey beklememiştim. O gece yatakta günün olaylarını tekrar yaşadım. Metiye'yi, anlattığım yalanları, insanların uydurma büyükannem versiyonuna tepkilerini düşündüm. Aldatmacadan suçlu hissediyordum. Ama başka bir şey de hissediyordum, garip bir huzur. Hayatımda ilk kez dürüstlük yerine nezaketi, doğruluk yerine merhameti seçmiştim. Ertesi sabah tam onda Polat ve ortaklarına vardım. Hukuk bürosu, zengin müşterilerin işlerini yöneten birinden beklenecek her şeye sahipti. Maun mobilyalar, deri ciltli kitaplar ve sessiz, pahalı bir otorite atmosferi. Bay Polat ofisinde beni karşıladı ve devasa masasının karşısındaki deri koltuklardan birine oturmamı işaret etti. Bay Kaya, diye başladı, size oldukça alışılmadık bir haberim var. Tamam, dedim, ne bekleyeceğimi bilmeden. Büyükanneniz tüm mal varlığını size bıraktı. Ona baktım, yanlış duyduğumdan emindim. Affedersiniz, ne? Tüm mal varlığını, diye tekrarladı. Ev, yatırımlar, banka hesapları, her şey. Yaklaşık elli milyon lira değerinde. Odadaki hava boşalmış gibi hissettim. Bu imkansız. Beni zar zor tolere ederdi. Amcam Recep, teyzem Meral, onlar onun dikkatini çekmek için yarışanlardı. Evet, Bay Polat araya girdi, bundan haberdardı. Aslında buna güveniyordu. Anlamıyorum. Bay Polat koltuğunda arkaya yaslandı, ifadesi ciddileşerek. Büyükanneniz çok karmaşık bir kadındı, Bay Kaya. Hayatının son yirmi yılını ailesi üzerinde karakter testleri olarak adlandırdığı şeyi yaparak geçirdi. Karakter testleri. Kimin onu seveceğini veya en azından finansal ödül vaadi olmadan temel insan onuruyla davranacağını görmek istiyordu. Kimin onu ziyaret edeceğini, zaman harcayacağını, hiçbir şey karşılığında nezaket göstereceğini bilmek istiyordu.
O garip pazar, öğleden sonraları ziyaretlerini düşündüm. Resmi oturma odasında oturup şikayetlerini ve eleştirilerini dinleyerek. O ziyaretleri hiç sevmemiştim ama onlardan bir şey de beklememiştim. Aile üyelerinizin çoğu, Bay Polat devam etti, büyük annenize sadece bir şey istediklerinde ilgi gösterdi. Ev peşinatı için para, üniversite harcı yardımı, iş girişimleri için destek. Onu bir banka olarak görüyorlardı, bir insan olarak değil. Ama ben ondan hiçbir şey istemedim dedim. Tam olarak Bay Polat gülümsedi. Düzenli ziyaret eden tek kişiydiniz, karşılığında bir şey istemeden. Onu potansiyel gelir kaynağı yerine bir insan gibi davranan tek kişiydiniz. Ama o, güzel bir insan değildi dedim bunu söylerken sadakatsiz hissederek. Hayır, Bay Polat kabul etti. Değildi. Zor, talepkar ve sıklıkla zalimdi. Ama aynı zamanda etrafındakileri test ediyordu, hak etmese bile temel insan merhametini kimin göstereceğini görmek için. Masasının çekmecesinden ulaşarak Fatma'nın tanıdık örümcek ağı gibi yazısıyla ismimin yazıldığı mühürlü bir zarf çıkardı. Bunu size bıraktı dedi. Sadece son testini geçerseniz verilmek üzere talimatla. Son test neydi? Metiye, Bay Polat dedi. Ailesinde kimsenin cenazesinde konuşmak istemeyeceğini biliyordu. Çoğu insanın hiçbir şey söylemeyeceğini veya onun hakkında gerçekten olumlu bir şey bulmakta zorlanacağını biliyordu. Kimsenin dürüstlük yerine nezaketi, doğruluk yerine merhameti seçeceğini görmek istiyordu. Zarfı titreyen ellerle. Aldım, yani yalan söyleyeceğimi biliyordu. En iyisini görmeyi seçeceğinizi umuyordu, o en iyi hayali olsa bile. Bay Polat dedi ki, ailesinden birinin hayatta hak etmediği onuru ölümde vermesini umuyordu, yeterince sevecek birinin. Zarfı açtım ve içindeki mektubu açtım. Fatma'nın dikkatli yazısıyla yazılmıştı. Sevgili Mehmet, bunu okuyorsan son testimi geçtiğin anlamına geliyor. Cenazemde benim hakkımda nazik konuşmayı seçtin, hayatım boyunca sana pek neden vermemiş olsam da. Sevmesi kolay bir kadın olmadığımı biliyorum. Sıklıkla zalim, manipülatif ve talepkar olduğumu biliyorum. Sözlerim ve eylemlerimle insanları, seni dahil, incittiğimi biliyorum. Ama nedenini anlamanı istiyorum. Gençken nezaketin suistimal edildiğini öğrendim. Cömertliğin zayıflık olarak görüldüğünü, güvenin sıklıkla ihanet edildiğini ve sevginin uyarı olmadan geri çekilebilen bir şey olduğunu. Bu yüzden kalbimin etrafına duvarlar ördüm ve bana yaklaşmaya çalışan herkesi test ettim. Amcan Recep'i iş kararlarını eleştirerek test ettim. Desteklemediğimde hala ziyaret edip etmeyeceğini görmek için. Başarısız oldu. Teyzen Meral'i çocuklarının üniversite masraflarına yardım etmeyi reddederek test ettim. Faydalı olmadığımda hala arayıp aramayacağını görmek için. O da başarısız oldu. Kuzenlerini düzinelerce küçük yolla test ettim ve hepsi başarısız oldu. Ama sen, Mehmet, sen hiç başarısız olmadın. Zor olsam bile beni ziyaret ettin. Şikayetlerimi dinledin. Benimle konuştun. Bana aynı şekilde davranmasan bile temel insan saygısını gösterdin. Nezaketini fark etmediğimi sanıyorsun belki ama ettim. Her ziyaret, her sabırlı konuşma, karşılığında çok az şey sunan acımasız yaşlı bir kadınla geçirdiğin her an, hepsinin fark ettim. Sana bıraktığım para, favori torunum olmanın ödülü değil, karakterinin tanınması. Hak etmediğimde merhamet gösterdin ve bu bir insanın sahip olabileceği en nadir ve değerli nitelik. Bu mirası seni mutlu eden bir hayat kurmak için kullanmanı umuyorum. Benden daha nazik olmanı umuyorum ve bazen en zor sevilen insanların sevgiye en çok ihtiyaç duyanlar olduğunu hatırlamanı. Ben de orada olmayan bir iyiliği gördüğün için teşekkürler. Tüm sevgim ve saygımla büyükannen Fatma. Mektubu iki kez okudum, gözyaşları görüşümü bulanıklaştırarak. Yukarı baktığımda Bay Polat nazik bir ifadeyle beni izliyordu. Seni zalim olmak için test etmiyordu diye sessizce söyledi. Çok kez incinmiş olduğu için güvenmeyi unutmuştu ama gerçek nezaketi gördüğünde tanımayı hiç unutmamıştı. Korkunç hissediyorum dedim. Yıllarca onu sadece acımasız yaşlı bir kadın sanıyordum. Yalnız olduğunu hiç fark etmemiştim. İkisi deydi, Bay Polat dedi, acımasız ve yalnız. Ama aynı zamanda gözlemci ve kendi şekilde akıllıydı. Gerçek karakterin bizi ödüllendirebilecekleri nasıl tedavi ettiğimizde değil, edemeyenleri nasıl tedavi ettiğimizde ortaya çıktığını biliyordu. O gün hukuk bürosundan elli milyon liralık bir kasa çeki ve büyükannem hakkında tamamen farklı bir anlayışla ayrıldım. Zor biriydi, evet, ama aynı zamanda insandı, zalimdi ama dünyayı test ediyordu, birinin kendi çıkarları yerine nezaketi seçeceğini görmek için. Sonraki haftalarda mirası ve büyükannemin gerçek doğası hakkındaki vahiyi işlerken, ilişkimiz hakkında farklı düşünmeye başladım. Yükümlülükten katlandığım o garip pazar, öğleden sonraları ziyaretleri birden yeni anlam kazandı. Acımasız bir yaşlı kadının şikayetlerini dinleyerek zamanımı boşa harcamamıştım. Umutsuzca yalnız ama bunu kabul edemeyecek kadar gururlu birine yoldaşlık sağlıyordum. Davranışlarının bazılarını da anlamaya başladım, her zaman beni şaşırtanları. Aynı soruları tekrar tekrar sorması, sanki sabrımı test ediyormuş gibi. Diğer aile üyeleri hakkında keskin yorumlar yapması, sanki katılacağımı mı yoksa savunacağımı mı görmek istiyormuş gibi. Bazen sadece sessizce oturması, sanki kalacağımı mı yoksa bahane bulup gideceğimi mi bekliyormuş gibi. On yıllarca süren bir insan doğası deneyi yapıyormuş ve ben farkında olmadan test deneyiymişim. En zor kısım ne kadar izole hissetmiş olmasıydı. Milyonlarca lirası, güzel bir evi ve büyük bir ailesi olan bir kadın. Ama kullanılmaktan o kadar korkuyordu ki herkesi itmişti.
Herkesi benim dışımda ve sadece parasından ilgisiz olduğum için onu manipüle etmeye zahmet etmemiştim. Amcam, Recep'i veya teyzem Meral'i arayıp mirası söylemeyi düşündüm. Ama bir şey beni durdurdu. Yıllarca Fatma'nın onayını kazanmak için yarışmışlar, finansal fayda olabileceğini düşündüklerinde abartılı sevgi gösterileri yapmışlardı. Favorisini kazanmaya hiç çalışmayan torunun aslında kazanmış olduğunu öğrenince nasıl tepki verirlerdi? Bunun yerine mirası şimdilik gizli tutmaya karar verdim. Paranın bir kısmını öğrenci kredilerimi ödemek ve küçük bir ev almak için kullandım ama sorular doğuracak dramatik yaşam tarzı değişiklikleri yapmamaya dikkat ettim. En derin değişiklik finansal değildi, duygusaldı. Hayatımda zor veya talepkar olabilecek diğer insanları düşünmeye başladım. Davranışlarının gerçek doğaları yerine savunma mekanizması olup olmadığını merak ederek. Öğrencilerime daha sabırlı oldum, zor meslektaşlarıma daha anlayışlı, insanlara şüphenin yararını vermeye daha istekli. Cenazeden altı ay sonra büyükannemin evini temizlerken, şimdi benim evim, her şeyi tam çember yapan bir şey buldum. Nadiren giydiği resmi elbiselerin arkasındaki yatak odası dolabında gizli bir defter, hiç sakladığını bilmediğim şeylerle doluydu. İlkokul karne kopyalarım, öğretmenlik ödülü kazandığımda gazete kupürleri, üniversite mezuniyet programım ki onun katıldığını bile hatırlamıyordum. Aile toplantılarından fotoğraflarım dikkatlice kesilip yapıştırılmış küçük el yazısı başlıklarla. Mehmet Ramazan'da, on iki yaşında. Mehmet'in lise ilk günü. Mehmet bulaşıkları yardım ediyor. Ne iyi çocuk, hep dikkat ediyormuş. Onu zar zor fark ettiğini sanırken hayatımı gururlu bir büyükanne gibi belgeleyenmiş. Gerçekleşme hem iç ısıtıcı hem kalp kırıcıydı. Defterin son sayfasında hiç görmediğim bir fotoğraf vardı. Lise mezuniyet partisinden Fatma ve benim arka verandada birlikte otururken bana telefonumda bir şey gösteriyordum ve o yakına eğilmiş, gerçekten gülümsüyordu. Bu anı hatırlamıyordum ama biri yakalamış ve o gizli defterine koyacak kadar değer vermiş. Fotoğrafın altında dikkatli yazısıyla şöyle yazıyordu. Sevgili Mehmet'im, beni banka hesabı değil insan olarak gören tek kişi. Umarım bir gün ziyaretlerinin benim için ne kadar önemli olduğunu anlar. Dolabın zemininde oturdum, var olmayan bir sevginin kanıtlarıyla çevrili ve ağladım. Acımasız, zor kadın sandığım için değil, aslında yalnız, korkmuş kadın için. Kalbi çok kez kırıldığı için sevgisini zalimlik duvarları ve karakter testleri arkasına gizlemiş bir kadın için. Cenazesinde verdiğim metiye, anlattığım güzel yalanlar, onun nezaketi ve bilgeliği hakkında artık yalan gibi gelmiyordu. Peygamberlik gibiydi. Korkmasaydı kim olabileceği, olmak istediği hakkında gerçekti.
Bir yıl sonra aynı lisede hala öğretiyordum, mirasımla sessizce yaşıyordum, büyükannemin fark etmeden öğrettiği dersleri düşünüyordum. Nezaketin neden gerektirmediğini, merhametin kazanılması gerekmediğini ve bazen en zor insanların sevgiye en çok ihtiyaç duyanlar olduğunu öğrendim. Aileme mirası hiç söylemedim. Fatma'nın parası hayır kurumuna gitti sanmalarına izin verdim. Bay Polat'ın kimse son testini geçmezse olacağını önerdiği gibi bir şekilde hayıra gitmişti. Zor insanların yüzeyinin ötesini görüp altındaki insanlığı tanıyan birine gitmişti. Hala bazen mezarını ziyaret ediyorum, çiçekler getirip baş taşının yanında sessizce oturuyorum. Öğrencilerime anlatıyorum, onun anısına yaptığım küçük nezaket eylemlerini, son dersi dünyaya bakışımı nasıl değiştirmeye devam ettiğini ve bazen rüzgar tam doğru estiğinde yemin ederim sesini duyuyorum, artık keskin ve eleştirel değil, sıcak ve minnettar. Ben de orada olmayan bir iyiliği gördüğün için teşekkürler. Gerçek şu ki hep oradaydı. Sadece yıllar süren incinme ve korku ve çok kez kırılmış bir kalbi koruma ihtiyacı arkasına gizlenmişti. Büyükannemin bana en büyük hediyesi bıraktığı para değildi. Herkesin, en zor insanların bile merhametli gözlerle görülmeyi hak ettiği anlayıştı. Son testi gerçekten cenazesinde ikna edici yalan söyleyip söyleyemeyeceğim hakkında değildi. Yargı yerine sevgiyi, dürüstlük yerine nezaketi, alaycılık yerine umudu seçip seçemeyeceğim hakkında. Ve o testi geçerek sadece parasını miras almadım, bilgeliğini, acısını ve nihayet sevgiye kapasitesini miras aldım. Çocukluğumu zorlaştıran zalim büyükanne gitmişti. Ama her bağlantı anını gizlice değerli tutan, hayatımı gerçekten önemseyen birinin bağlılığıyla belgeleyen, son yıllarını savunmalarının ötesini görüp içindeki yalnız kişiyi görecek birini umarak geçiren kadın, yaptığım her nezaket eyleminde yaşıyordu. Zor insanlara sunduğum her sabır anında. En iyi yanı hak etmemiş birinde görmeyi seçtiğim her seferde. Fatma Kaya sonuçta usta bir öğretmendi. Sadece anlamam yirmi sekiz yılımı alan bir dersi öğretiyordu. Merhametin gücü ve insan doğasının karmaşıklığı hakkında ne kadar inanılmaz bir hikaye. Fatma'nın son testi bize bazen en sevimsiz görünen insanların sevgiye en çok ihtiyaç duyanlar olduğunu gösteriyor. Mehmet'in Metiye'de yalan söyleme seçimini nasıl buluyorsunuz? Hayatınızdaki zor birinin aslında karakterinizi test ettiğini keşfettiniz mi? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Bu gizli sevgi ve beklenmedik mirasın güçlü hikayesi sizi etkilediyse, lütfen like düğmesine basarak desteğinizi gösterin ve her gün daha fazla harika hikaye için abone olun. Bildirim zilini tıklamayı unutmayın ki hiçbir yüklemeyi kaçırmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki hikayede görüşürüz.